Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine devam ediyoruz. Mevla Teala Hazretlerinin şeker, hadi ve kendini bize hatırlatıcı haline hamdü senalar olsun. Ahmed-i Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam olsun. İlk derste kelimenin yapısından kısaca bahsettik muhabbet olarak. Asıl gayemiz harflerin tekrarıydı. Bugün kelimenin çeşitlerini göreceğiz. Kelime üçe ayrılır. Kelime bir cümledeki en küçük yapı birimidir anlam bakımından. Kelime isim olarak, fiil olarak ve harf olarak gelir. İsim. Mesela Taha. Taha kendi başına bir anlam ifade eder. Mesela kalem. Anlam ifade edebilmesi için bir kelimeye veya bir fiile ihtiyacı duymayan harf dizilimine isim deniyor. Fiil. Fiil ise kendi başına anlam ifade etmesi için zamana ve şahsa bağlı oluşundan dolayı kendi başına bir anlam olarak cümle yapısında kullanılmaz. Diyalog kısımlarında veya cevap kısımlarında tercih edilmiş olsa da fiil, zaman, şahıs ve bir işin oluş bitirişini bitirmek için genelde bir şahsı veya zamanı içinde barındırmak zorundadır veya bütününde. Bütününde dediğimiz önünde veya arkasında. Misal, meşe yürüyor. Yürüdü. Meşe minel Konya. Konya'dan yürüdü. Buradaki yürümek, yürüdü, yürüyor ifadesi veya farklı fiiller olarak bahsedilecek olan kelimeler veya söz dizilimleri zamana veya mekana veya bir şahsa bağlı oluyor. Peyderpey inşallah örnekler çoğaltılacak. Bu sadece şevki ve gayreti artırmak bakımından şu anda güzellemeler yapıyoruz. Allah-u Teala Hazretlerinin izniyle üçüncüsü ise harftir. Bu izin öyle bir izin ki Mevla Teala Hazretleri harfleri cümle içerisindeki tümleçleri, isimleri, özneleri birbirine bağlamada d, dın, ile veya ae sesi verebilmek, dan den sesi verebilmek veya manasını katabilmek için Arapça lügatında kullanmıştır. Mevla Teala Hazretlerinin Kitabını, Kur'an-ı Kerim'ini, eserleri, günlük hayatımızda da Arapçayı rahat kullanabilmek için harfin manasını anlamamız gerekiyor. Harfler ekseriyeten nahiv ilmi içerisinde işlenmiş olsa da nahiv ilmine gelmeden burada muhabbet ederek anlattığımız için birkaç örnek verelim. Mesela fi tek başına bir anlam ifade etmez ama da de demek. <clears throat> Min, dan, den, ile a e sesini verdiği gibi. Bu dersi özümsemek adına 3 defa dinlemenizi, diğer dersi, ilk dersi yaptığınız hayraktan bahsediyoruz. 29 harfi Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel hareketsiz bir şekilde ezberledikten sonra bu dersi 3 defa tekrar etmenizi, sadece dinlemenizi, mümkünse yazmanızı rica ediyoruz. İleride ödevlerle birlikte, destekleyici bilgilerle birlikte, muhabbetle birlikte sohbetlerin ve Arapçanın hazına daha da varacağımızı, gönülden gönüle muhabbetle yol bulacağımızı ve bu muhabbet ki maksadın Muhammed Mustafa Aleyhisselam çıkması vesilesiyle gerek dil olarak, gerek sanayi işleri olarak, gerek meslek erbabı olarak her ne olursa olsun hayatın içinde eşyalar veya kişiler bakımından muhabbet kullanılmalı. Zira Allah-u Teala Hazretleri'nin Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, birbirinizi sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız. Bu gerçek iman erebilmek için evimizdeki masadan, cenazeden, yaşayanlardan, yaşamayanlardan, kitaptan, ilimden veya herhangi bilinen şeyden muhabbeti doğurmamız gerek. Bu sevgi ise yahi Arapça ilmi üzerinden, yahi İtalyanca, yahi müzekki nüfus, yahi bir muhabbet ile peyda olabilir. Kalplere giden aşk ile gider. Mesele aşk olduğu için muhabbetle Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Mevla Teala Hazretlerinden bir selamet, gönüllere ve kalplere bir ferahlık, Allah-u Teala Hazretlerinin ilminin bizim sadırlarımıza yerleştirmesi için bir niyaz eder. Selamet dileriz. Selam.